Şuradan bir bakın. Bu iki fotoğraf. SEVDA TÜRKÜSEV ve İrem Derici arkadaşlar. Yani bir ülkenin başına gelebilecek en kötü iki şey. Bak İrem Derici'nin sesi çok güzeldir, şarkıları da güzeldir, dinlerim. Ama karakterinden korkarım abi, şerrinden korkarım. Açık söyleyeyim. Bak sanat camiasında da o kadar yer aldım. İrem Derici'nin şerrinden korkarım. İkincisi SEVDA TÜRKÜSEV var abi. Sevda Türküsev'in de şerrinden korkarım. Yani ikisi de hani böyle dua edilirken Rabbim düşmanların başına ver diyebileceğim var. Yani Allah ikisini de İsrail'in başına göndersin. Yani İsrail'e gitse İsrail dağıtırlar. Bakın gitsinler Netanyahu'yla 3 saat 4 saat konuşsunlar, Netanyahu istifa eder. O kadar söyleyeyim. Ne bileyim işte gitsinler Amerika'ya, Trump'ı bile bezdirirler. Bak deli Trump'ı bile bezdirir bunlar. Rusya'ya gitsin bu ikisi, tamam mı? Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüşsün. Bak onlarla görüşsün bu ikisi, tamam mı? Putin koltuğu bırakır, Ukrayna'yı da özgür bırakır. Zelenski'ye karışmaz. Yani onun için arkadaşlar bu şöyle söyleyeyim, bu ikisi yani şer. Vallahi bak. Şimdi ben var ya ikisiyle ilgili haberi gördüm, dedim ya Rabbi bunlar ikisi aynı uçağa gelmişse o uçaktaki vatandaşlar, bak oradaki o uçakta bulunan vatandaşları, aynı uçakta bulunan bu ikisiyle aynı uçakta bulunan vatandaşları gerçekten gidin, yani mağdursunuz. Hava yollarına gidin, ne bileyim şikayet edin, bir şey yapın, hakkınızı tanıyın, mağdur, bak onlar mağdur sıfatıyla yargılanmalı, almalı, vallahi hakkını verilmeli ya, yazık. Yani bu ikisiyle aynı uçağa binmek erken emeklilik getirmesi lazım. Yıpranma payı verilmesi lazım o insanlara. Bak bunlarla 2 saatlik yolculuk yapan insanlar yıpranma payı almalı. Vallahi şer ittifakı ya, şer ya. Şimdi bu İrem Derici zaten ağzı bozuk biliyorsunuz. Yani bodoslama gider, konuşur. Şimdi yanındaki de muhafaza, biri seküler, biri muhafazakar, tamam mı? Biri seküler çirkef, biri muhafazakar çirkef. Ya İkisi de bir uçağa binerse ne olur abi? O uçak sağ salim indiyse buradan o pilota sesleniyorum ve kutluyorum. Sen o kadar harikasın ki, sen o kadar mübarek bir pilotsun ki gerçekten o uçağı havalandırıp indirebilmişsin ya. Vallahi ya. Vallahi helal olsun size. Başka da bir şey demiyorum. Çünkü bu ikisi var ya, yemin ederim yani SEVDA Türküsev'i de tanırım yıllar öncesinden. Aman Allah'ım böyle yaka silkele, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah falan ne yani. Oranı buranı çimcikle. Tahtaya vur, duvara vur, dişine vur, kafana vur, demire vur. Neye vuruyorsan, neye inanıyorsan. Vallahi biri seküler çirkef, biri muhafazakar çirkef. Yani bu içeride İrem Derici içeride güya yüksek sesle bağırmış uçağın içerisinde. Bağırarak konuşmuş falan ama diğeri de diyor ki içeride diyor bu ne biçim görgüsüzlük, bu nasıl bir bağırma falan diyor. O da havaalanının dışında uçaktan inmiş, havaalanının içerisine doğru gidiyor. Orada bağırarak konuşuyor. Yani senin ondan ne farkın var ya?
Vallahi şarkıcı İrem Derici, yazar Sevda Türküsev'e, yazar dediğim için özür dilerim. Türküsev'e beni küçük düşürdün davası açacak. Nedeni hakkında küçük düşürücü ifadeler kullandığı iddiası ve kendisini izinsiz görüntüye alması demiş. Şeyi şikayet ederken İrem Derici'yi, tamam mı? Şöyle o da orada bağırıyor. Bağırdığını söylüyor güya bak.
Mekanı.
Bak.
Şu arkadan gelen sesler İrem Derici. Aynı uçaktaydık maalesef. Bir insanın sesi bu kadar güzel olup bu kadar böyle toplum içinde nasıl davranacağını bilmeyen, ha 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 küfürlü konuşan, bağırarak gülen, insanları rahatsız eden birisi olması enteresan. Oysa ki sesi ne kadar güzel.
Bak bağırıyor.
Komple ekipçe sanki onların özel mekanı. Ne kadar ayıp ya. Ha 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 hi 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 ka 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 ki ki ki. Enteresan. Ses muhteşem ama davranışlar sıfır. Ya gerçekten yani uçakta sorun yoktu. Uçaktan daha uçak indi bekliyoruz ya. Ay ekip de yanına geçti. Bağırmalı konuşmalı, he he şımarık hareketler. Zaten bak gerçekten sesi çok güzel. Yani yorumu da güzel. Fakat yani böyle bir, çok özür diliyorum ama yani burası halka açık bir yer. Siz bizi
Şimdi burada eleştiriyor ya ilk video. O da havaalanının dışında, uçağın dışında bağıra bağıra onu eleştiriyor. Yani al birini vur ötekini derler ya, biraz <laughs> tam da öyle bir mevzu. İşte Sevda Türküsev şarkıcı İrem Derici ile geçtiğimiz günlerde aynı uçakta yolculuk yapmıştı. Türküsev uçak yere indikten sonra havaalanında yayınladığı bir videoyla Derici ve ekibine sitem etmişti. Sevda Türküsev yayınladığı videoyla uçuş boyunca herhangi bir sorun yaşamadığını ancak uçak yere indikten sonra İrem Derici ve ekibinin yüksek sesle konuşup gülmeleri nedeniyle çevredekileri bir hayli rahatsız ettiğini ifade etmiş ama kendisi de bağırarak söylüyor. Şu arkadan gelen sesler İrem Derici'nin falan diye bağırıyor. Sesi güzel ama edebi işte güzel değil falan derken tabii kime denk gelmiş abi? İrem Derici yani. İrem Derici sözün altında kalır mı? Sevda Türküsev'in eleştirilerine karşılık İrem Derici ise sus kız mutsuz lübin. Acaba binerken sözde bizimle gülüyordu keko, hay Allah lüzumsuz abla falan diye yazmış devamında. Ve onlar karşılıklı işte ben seni avukata vereceğim. Ben de seni, kız senin avukatın mı var falan demiş. Ben senin avukat şey yapacağım. Tabii İrem Derici'ye laf atarsa İrem Derici küfür eder. Küfür etmiş. Böyle karşılıklı şey yapmış. Ama ben şunu söyleyeyim abi. Tamam mı? Yani ikisi de benim için hani davranış bilimleri ya da davranış tarzı olarak ikisi de onaylamadım. Yani kendi, o da yani ortalıkta bağırıp çağıran, Alakasız yerlerde slogan atan, alakasız yerlerde böyle tuhaf tuhaf davranan insandır. Ve dolayısıyla da ben yine söylüyorum, Allah kimseyi bu ikisiyle aynı uçakta, aynı mekanda, aynı yerde bir araya getirmesin. O pilotu da kutluyorum. Bunlarla hem uçağı kaldırıp hem de sağ salim indirebilmiş ya. Vallahi helal olsun. Çünkü helak olmak da vardı. Yani bunlar insan ama bunların çenesi insanı beter eder, beter. Ciddi söylüyorum. Yani hayattan soğursunuz, hayattan gidersiniz yani. Bunu da söyleyeyim öncelikle.